Ee, İlginç bir olay olan gizemli olaylara bir el atıp düşünmek istiyoruz. Nedir gizemli olan olaylar? İnsan aklının izah etmekte zorlandığı, çaresiz kaldığı ve bir şekilde olan olaylar kategorisine gizemli olaylar diyoruz. Bunu belgesel programlarda çoğu zaman görmekteyiz. Bir örnekten bahsetmem gerekirse, e, belgesel bir programda görmüştüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde batı yakasında bırakılan bir kedi yavrusu iki yıl bir yolculuktan sonra kendini terk eden iki bin kilometre uzaklıktaki eski ailesini gidip buluyor. Bunu izah etmek kolay bir olay değildir. Hatta o derece ki bir takım psikologlar kedinin o kedi olmadığını, başka bir kedi olduğunu yorumlamaya kalktılar. Fakat aile o bıraktıkları yavru kedi olduğunu da ısrar etti. Dolayısıyla burada izah edilmesi gereken olay şu: böyle küçük bir kedi yavrusunu iki bin kilometre yol kat ederek eski ailesini bulmasını sağlayan nedir? Burada bir gizemli bir olay vardır. Bunun gibi yüzlerce olay zikredilebilir. Acaba bunların bilimsel izahı var mı? İşte burada fizik bilimi devreye giriyor. Çünkü evrenin en esrarlı olan şeylerini izah eden yegane tek bilim dalı fiziktir.
Fizikte klasik ve kuantum olmak üzere iki büyük kategoriye ayırmak mümkün olayları. Klasik fizik bildiğimiz güncel olayların, arabaların hareketleri, uçakların hareketleri, her türlü şeyi izah ettiğimiz Newton fiziği olarak bildiğimiz bir dünyadan ibarettir. Fakat küçük ölçeklere gidildiği zaman, yani atom ve atom altı dünyasına gidildiği zaman Newton yasalarının çaresiz kaldığını, pek çok şeyi izah edemediğini, burada ise kuantum dünyası dediğimiz yepyeni bir dünyanın kapıları açıldığını görürüz. İşte bu gizemli olayları, bu kuantum olayları çerçevesinde ele almak mümkündür. Kuantum dünyasında esas olan cisimler değil, cisimleri oluşturan dalgasal yapılardır. Bunun için klasik fizikte Newton denklemi dediğimiz şey ki örneğin bir arabanın hareketini e, izah edebiliyor. Atom altı dünyada bu fikir yerine dalga hareketi, dalgasal davranış öne çıkıyor. İşte bu olaylara kuantum olayları deriz ki çok küçük ölçeklerde bu kuantum bilimi devreye girmektedir. Kuantumda esas olan cisimler arasındaki etkileşmenin ne kadar süre ortada kaldığıdır. En ilginç bir buluş bin dokuz yüz otuz beş yılında büyük fizikçi Einstein ve iki tane çalışma arkadaşı Podolsky ve Rosen isminde üçü beraber fizikte çok ilginç bir makale yayınlıyorlar bin dokuz yüz otuz beş yılında. Bu makalenin amacı kuantum dünyasını eleştirmekti. Einstein'ın hedefi kuantum fikrini yıkmaktı aslında. Fakat ortaya çıkan durum tam tersi olmuş, kuantumu daha da güçlü hale getirmiştir.
O günden itibaren bu bin dokuz yüz otuz beşte yayınlanan Einstein-Podolsky-Rosen çalışması, kısaca biz buna E P R baş harflerinden oluşan bir, e, bulgu diyoruz. Bu E P R bir muamma, bir paradoks olarak ortaya atılıyor. Fakat aradan yetmiş yıl geçmiş olmasına rağmen hala daha biz pek çok fizikçi bu E P R denen paradoksla, bilinmezle uğraşmaktadır. Belki bu E P R paradoksunun altında yatan pek çok gizemler mevcuttur. Bu gizemleri çözmekle belki gizemli olaylar dediğimiz şeyleri daha iyi kavrama fırsatı bulacağız. E P R'nin esası şudur. Geçmişte iki tane zerre arasında olan bir etkileşim hiçbir zaman sonlanmıyor. Bu zaman ve mekandan bağımsız olarak her zaman ve her yerde gizemli bir şekilde kendisini gösteriyor. Yani kısaca iki tane küçük zerre düşünelim, elektron gibi. Bu iki elektron geçmişte birbirleri ile bir etkileşme ortamına girmişler ise, ki birlikte olmayı izah eden kuantum, e, yaklaşımı dolanımlı durumlar fonksiyonu olarak izah edilir. Buna dolanım diyoruz veya entanglement. Bunun anlamı birbiriyle ayrılmayacak, kopmayacak şekilde olan birliktelikler demektir. Bu elbette iki tane elektron için geçerli olduğu gibi trilyonlarca elektronla da ilgilidir. Hatta insanı oluşturan, insan beynini oluşturan trilyonlarca nöronlarla da ilişkilidir. Dolayısıyla geçmişte birbiriyle beraber olmuş, etkileşmiş olan iki nesne her ne olursa olsun, ileriki bir zamanda belki birbirlerinden çok ayrı bir mekanda, yani binlerce kilometre uzakta dahi olabilirler. Birisi garip bir şekilde diğerini etkileyebiliyor.
Bu bilimsel olarak kuantumun tabii bir özelliği olarak ortaya çıkıyor. Yani şöyle bir kaba bir örnek hatırlayalım. Denir ki ikiz olan kardeşler arasında bir gizli, bir sırlı, bir e, anlaşılmamış bir bağlantı vardır. Örneğin birisi burada olabilir, birisi Amerika'da olabilir. Denir ki birisi başını kaşıdığı zaman aynı anda öbürüsü de başını kaşıma hissini e, yaşıyor. Bu şekilde gizemli bir e, dolanım, bir etkileşim mevzu, mevzu bahistir. İşte kuantumun izah etmeye çalıştığı buna benzer bir durumdur. Bu E P R paradoksu denen şey bunun daha bilimsel bir platformda izahı demektir. Elbette kuantum prensiplerinin birbirleriyle olan bu etkileşimi ne bir takım kısıtlamalar koymak gerekiyor. Ne gibi? İletişim ve etkileşim, biliyoruz ki ışık hızını hiçbir zaman aşamaz. Yani tabiatta maddesel olan herhangi bir cisim bir diğeri ile en çok ışık hızında iletim, iletişim gösteren bir etkileşimle etkileşebiliyorlar. Örneğin güneşten veya güneşten dünyamıza ışık geliyor. Işık hızı sabittir. üç yüz bin kilometre bölü saniye diyoruz. Yani kabaca güneşten çıkan bir ışık zerresi dünyamıza yaklaşık sekiz dakikada gelebiliyor. Çünkü ışık hızı sonsuz değildir. Sonsuz olmuş olsa o zaman güneşten çıkan bir ışın anında, yani zaman mevzu bahis olmadan hemen dünyada olması gerekirdi. Fakat ışık hızının olması bir üst hız limiti olarak bunu önlemekte ve sekiz dakika yaklaşık bir zaman geçiyor güneşten dünyamıza gelmesi için.
Benzer şekilde aydan yansıyan bir ışık zerresi, bir radar dalgası veya daha uzaklara gidersek çok uzaklardaki yıldızların ışıkları dünyaya ulaşmak için belki milyonlarca sene e, gerektirmektedir. İşte ışık hızı bir sınırdır. Fakat E P R muamma veya paradoksuna geldiğimiz zaman karşılaştığımız olay ilginçtir. Şöyle ki, e, kuantum prensipleri, yani işte etkileşim ışık hızını aşar bir duruma geliyor. Bir yerde kuantum ile görecelik kuralları birbiriyle çelişir hale geliyor. İşte bu yüzden bu E P R paradoks olarak e, öne sürülüyor. Bunu deterministik, yani tamamen akli kurallara uydurarak e, ortaya koymak e, mümkün olmamıştır. Ve bu e, non-lokal, yerel kurallar dışında olan etkileşim, kuantum etkileşiminin temel bir prensibini teşkil etmektedir. İşte gizemli olayların da bu aynı kategoride olduğunu belirtmek istiyorum. Geçmişte birbiri ile etkileşmiş olan nesneler, cisimler, hatta kişiler arasında böyle bir dolanım şekilde bir gizli bir etkileşim vardır. Örneğin bir şeyi hatırladığınız zaman o hatırladığınız şey sizin bütün geleceğinizi yeniden e, belirliyor. Trafikte bir yolu değil diğer yolu tercih ettiğiniz zaman size yepyeni bir e, paralel evren doğmuş oluyor. Yani hayatınız tamamen başka bir evrende devam ediyor. Örneğin birisinde bir kazaya şahit, şahit olmayabilirdiniz. Fakat diğer yolu seçmekle bir kaza ile karşılaşabilirsiniz. Bir başka eski bir tanıdığınızla, başka bir olayla karşılaşabilirsiniz. Bu da sizin hayatınızı tamamen yeniden ayarlamaya sebep olmaktadır.
İşte bu kuantum e, dolanım olayı e, son derece önemli, ilginç bir etkileşimdir. Bu tamamen anlaşıldı mı? Maalesef tamamen çözülmüş bir olay değil. Çok ciddi fizikçiler bu konuda son derece çaba harcamaktadırlar anlaşılması için ve bu kategoride olmak üzere örneğin ışınlama olayı dediğimiz şeyi de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü iletişim aslında bir şekilde bir bilginin ışınlama olayına tekabül etmektedir. Hep sorulur, acaba cisimleri ışınlamak mümkün mü? E, maalesef henüz cisimleri, maddeyi ışınlama bir e, gerçek olmaktan uzaktır. Fakat şunu öğrendik ki e, cisimlerin özü madde ötesi bilgiden oluşmaktadır. Yani bunu kısaca belirtmem gerekirse bundan iki bin yıl önce eski Yunan düşünürleri maddenin atomlardan oluştuğunu öne sürmüşlerdi. Ve bu iki bin yıl bir gerçek olarak durmuştur. Atomlar bulunmuştur, hatta bölünmüştür, parçalanmıştır. Atomlarla haşır neşir olmuşuz. Fakat atom altı olan şeyler var mı sualine gelindiği zaman atom altında çok daha küçük ölçeklerde maddenin de özünü teşkil eden bilgi dediğimiz şeyin olduğunu görüyoruz. Yani e, madde evrenin en temel yapısı değildir. Atomlar değildir. Atom altı bilgi dediğimiz şey maddeyi oluşturmaktadır. Bunu da nereden? Kuantum prensibinden öğrenmiş oluyoruz. Hatta çok değerli bir Amerikan bilim adamı John Wheeler, ki benim de hocamdı, şöyle güzel bir cümle şeklinde bunu ifade etmiştir. It from bit. Bit dediğimiz şey bilgi e, atomları demektir.
Örneğin evet, hayır, yazı, tura, yukarı, aşağı gibi böyle iki zıt şeyden oluşan sistemlerin oluşturduğu bir bilgi sisteminden biz bunlara bit diyoruz. Bu bitlerden e, itler yani cisimlerin oluştuğunu e, kuantumun esas özünü anlayan kişiler tarafından bu e, ortaya atılmıştır. Ve bugün bu konuda çok değerli, çok önemli, belki evrenin en ince ayrıntılarını anlamamıza vesile olacak çalışmalar yapılmaktadır. İşte biz maddeyi bilgiye, bilgi kiplerine böldüğümüz zaman bu bilgi kipleri bir yerden bir yere ışınlanabiliyor. Çünkü foton dediğimiz bu kuantum dalgacıklarını ışınlanma olayını son beş on sene içerisinde yapıldığı kanıtlanmıştır. Dolayısıyla şimdi